Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün bayağı bir temasa yöneldiğimiz, oradan da iç içe geçmeye bağladığımız bir akış var. Birbirinin üzerine inşa ettiğimiz bir akışımız var. Şimdi temas şüphesiz kendimize temastan başlıyor. Kendimize temasta da biz her ne kadar kendine döndürme yapsak da kendimizle tam temas etmekten kaçınabiliyoruz. Çünkü orada beş duyuyla temastan ziyade o içerideki sürekli dönen eleştirel ebeveyni dinlemek durumunda kalıyoruz kendimize temas ettiğimizde. O nedenle de kendimizle o temas bizim için eleştirel ebeveyni dinlemek anlamına geliyor bir sürü zaman. Bunu yapmamak için de ne yapıyoruz? Kendimizi işte dizi seyrederek, Instagram'da gezinerek, mail ve WhatsApp'tan gelen işle ilgili konulara dikkatimizi vererek vesaire vesaire oralara yönlendiriyoruz ki kendimize temas etmeyelim. Çünkü kendimize temas ettiğimizde o içerideki o şefkatsiz sesi duymak var. Şimdi biz kendimize temas egzersizleri yapacağız bugün ve kendimizle teması bir yandan korurken karşımızdakine de temas edebilir miyiz? Onların da egzersizini yapacağız. Şimdi ilk meditasyonumuz eline ve eğer açıktaysa koluna temas meditasyonu. Ben şimdi sizi yönlendireceğim. Öncelikle rahat hissettiğiniz bir pozisyonda oturun. Evet, hazırsanız şimdi bir derin nefes alıp verin. Birazcık bedeni, sinir sistemini biraz rahatlatalım. Şeklinde de nefes verebilirsiniz ya da hangisi hoşunuza gidiyorsa. Birkaç tane böyle derin nefes alın. Ve şimdi beni görmeyin, sadece sesimi duyarak izleyin. Hani dikkatiniz artık elinizde ve veya kolunuzda olsun. İlk başta şöyle yapacağız. Göreceğiz elimizi. Yani yeni görüyormuşçasına bakıyorum elime ve koluma. Elimin belki avuç içindeki bu çizgilerine bakıyorum. Parmakların boğumlarına, tırnaklarıma, elimin üstündeki damarlara.
Ne dikkatimi çekiyor? Dikkatimi çeken bir yer varsa gözlerim orada durabilir ve orayı daha fazla görmeye yoğunlaşabilirim. Elimi ya da kolumu yakına getirebilirim, uzağa getirebilirim ve oradan nasıl göründüğüne bakabilirim. Hareket ettirebilirim ve hareket ettiğinde nasıl görünüyorlar? Nasıl bir hareket var burada? Ona bakabilirim. Şimdi koklamaya geçeceğiz. İstersen gözlerini kapatabilirsin bu sefer. Ve kokluyorum elimi, kolumu, burnumu farklı yerlerde gezdirebilirim. Ya da tek bir noktada tamamen oradaki kokunun farkına varabilirim. Bu koku nasıl bir koku? Neye benzeyen bir koku? Bu koku bende nasıl duygular uyandırıyor? Ve şimdi diğer elimle dokunmaya başlıyorum. Ve nasıl bir his? Elime ve koluma dokunmak. Belki daha yavaşlatabilirsin dokunmayı. Belki daha hızlandırabilirsin. Tırnaklarının üstüne dokun. Parmaklarının üstüne. Ellerinin içine dokun.
Bileklerin, kolunun üstü. Ve bir bak bakalım kendine nasıl dokunuyorsun? Şefkatle mi? Yumuşak mı? Sert mi? Bunların hepsi mi? Ve bir bak bakalım acaba nasıl dokunmak hoşuna gidiyor? Ve şimdi dokunurken kulağına yaklaştır kolunu. Ve bak bakalım bu dokunma hissi nasıl bir ses çıkarıyor? Yumuşak dokunmak, daha sert dokunmak, bunlar nasıl sesler çıkarıyorlar? Bu sesleri dinlemek nasıl bir his? Ve şimdi elimizin veya kolumuzun tadına bakacağız. Evet, dilimle tadına bakıyorum elimin. Parmaklarımın. Nasıl bir tadı var? Tuzlu, tatlı, ekşi. Elimin içi, elimin dışı, kolum. Farklı tatlar mı alıyorum? Tat hoşuma gidiyor mu? Ne hissediyorum?
Şimdi bu deneyimi sonlandırmak için eline veya koluna bir bak bakalım ne yapmak istiyorsan, hangi hareketle ya da hangi duyuyla sonlandırmak istiyorsan sonlandır. İstersen teşekkür edebilirsin. Eline ve koluna senin için yaptıkları için.